Levent Gültekin'den Gültekin Uysal'a tepki. Gazeteci Levent Gültekin, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın Cumhurbaşkanı adayı kriterlerine tepki gösterdi. altmış bin oyla konuşacak hadde sahip olmadığını söyleyen Gültekin, şu anda bir el Davutoğlu'nu ve Babacan'ı Millet İttifakı'ndan uzaklaştırma operasyonu yapıyor dedi. Halk T V ekranlarında yayınlanan İki Yorum adlı programda konuşan Levent Gültekin, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ın açıklamalarına sert bir yanıt verdi. Gültekin Uysal sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Türk milletinin çıkarılacak olan Cumhurbaşkanı adayında üç kriter aradığını söyleyerek bir. yirmi yıllık AK Parti döneminde sorumluluğa ortak olmamış olmak, iki. Seçilebilirlik, üç. Seçim sonrası yirmi yılda A K P tarafından devri sabık muamelesine maruz kalan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurucu bir ruhla yeniden tesis etme yetisi demişti. Bu açıklamaya karşılık Levent Gültekin ise şu anda bir el Davutoğlu'nu ve Babacan'ı Millet İttifakı'ndan uzaklaştırma operasyonu yapıyor. Bunu kimin yaptığını biliyorum, hem de o masada kimin yaptığını biliyorum. Nerelere gidip Davutoğlu ve Babacan'ın aleyhine konuştuğunu, hain söylediğini biliyorum. Burada bir oyun var. Gültekin Uysal altmış bin oyla konuşacak hadde sahip değil. O masadakiler de biliyor bunu. Kemal Bey de biliyor ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.